Daha fazla duygularının esiri olamazsın. Buna bir son vermelisin. Bu sana zarar veriyor. Yaşamına şekil veren sesleri değiştirmeye ihtiyacın var. Ama nasıl? Bunu nasıl başarabilirsin? Tüm yaşamını düşün. Bugün seni memnun etmeyen birçok şeyin kaynağı neydi? Yaptığın hatalar mı? Belki de. Peki ya neden hata yaparız? Yaparız çünkü yanlış çıkarımlarda bulunuruz ve bir o kadar da duygularımızın bizi sürüklemesine izin veririz. En baştan söyleyeyim. Bu videoda anlatacaklarım sizi bir robota dönüştürme projesi olmayacak. Video size duygusuz olmayı değil, duygusal olmamayı anlatacak. İkisi aynı şey değil ve kendi zayıflıklarımızı duygulara yüklemek çokça kabul gören bir kendine yalan söyleme veya kaçış yolu. Peki ya neden duygusalız? Açıkçası bunun birçok sebebi var. Duygusal bir toplumda yaşıyoruz. İlişki kurduğumuz insanların çoğunluğu yine duygusal insanlar. Karşılaştığımız sorunlara verdiğimiz tepkiler duygusallar. İçinde büyüdüğümüz aile, yaşadığımız geçmişteki sorunlar, kısacası rasyonelliği alaşağı eden, duygusallığı yüceleştiren bir atmosferin içindeyiz. Bireysel gelişimimiz çok önemsenmediği için hayata karşı çok toyuz. Başka insanların çeşitli şekillerde üzerimize kurdukları manipülasyonlara kolayca maruz kalabiliyoruz. Ve tabii başka noktalar da var. Nihayetinde yaşantımız duygusallığa meyletmemiz üzerine kurgulanmış. Haliyle böyle bir ortamdayken rasyonel kalabilmek, rasyonel olabilmek oldukça zor. İlk yapmamız gereken kullandığımız dili, kelimeleri değiştirmek. Çünkü kelimeler aracılığıyla düşünürüz. Düşüncemizin ufka olan yolculuğu kelimelerimizin sınırı kadardır. Şaka yoluyla bile kullandığınız bazı kelimeler zamanla siz farkına varmadan düşüncelerinizi dönüştürür, sizi değiştirir. İlk olarak küfür kullanıyorsanız mutlaka bırakın. Küfür duygusal, tepkisel bir iletişimdir. Karşılaştığınız bir sorun veya bir duruma karşı küfüre kaçmanız olayları rasyonel bir şekilde algılayıp yorumlayabilen biri olmadığınızı gösterir. Bırakmanız gereken sadece küfürler değil. Kendinizi değersizleştirdiğiniz ifadelerden de kaçınmanız gerekiyor. Ah ne kadar aptalım, böyle yaptım gibi cümleler bir seferde sizi belki bir aptal yapmasa da bir noktada bilinçaltınızda sizin bir aptal olduğunuzu yine size söyleyecektir. Yaptığın davranışların ve kullandığın ifadelerin gerçekten anlamlarını ve neden onlara sahip olduğunu bilmeden duygularını kontrol edemezsin. Duygularını kontrol etmek istiyorsan kim olduğunu daha iyi tanıman gerekiyor. İyi bir iletişim yeteneği bunun için şart ama bu konu bu videoyu aşar. Onun için ayrı bir video yaptım. Yukarıdan izleyebilirsiniz. En çok gözden kaçırılan nokta, düşüncelerimizi çoğunlukla başka düşüncelerimiz belirlemiyor. Düşüncelerimizi davranışlarımız ve alışkanlıklarımız belirliyor. Eğer gerçekten zamanı dolu bir şekilde yaşamıyorsan, kendini geliştirmiyorsan içinde büyük bir boşluk var demek. Ve bu boşlukta senin duygu durumunu değiştirecek sesler ürpertici bir boyutta yankılanacak. Mesela kendine güven ifadesini popüler motivasyon içeriklerinde çokça görürüz. Bir insan neden kendine güvenir? Tamam artık kendime güveniyorum diyerek mi? Cevap hayır. Bir insanın kendisine güvenmesini sağlayan sahip olduğu alışkanlıklar ve değerlerdir. Bir sorunla karşılaştığında sahip olduğun değerler kendine güvenmeni sağlar. Mesela iş görüşmesine gidiyorsun. Eğer iletişim konusunda okumaların ve pratik tecrübelerin varsa kendine güvenebilirsin. Yani kendini iyi bir şekilde anlatabileceğini bilirsin. Ama bu yönde hiçbir gelişimin yoksa işin cesarete kalıyor olabilir mi?
Belki. Ama neden kendimizi geliştirmek gibi kesin bir sonuç yolu varken içinde bulunduğumuz herhangi bir durumdaki konumumuzu tesadüfe veya o anki şansa bırakalım? Duygularını kontrol etmek istiyorsan gelişmek zorundasın. Bunu yapabileceğin birçok yol var. Okuma en güçlü yollardan biri. Sadece romanlardan, öykülerden bahsetmiyorum. Belli bir konu üzerine yazılmış temel düzeydeki yüz bir kitapları veya daha da o konuda ileriye gitmiş kitaplar seni geliştirebilir. Veya mesela merak duyduğun bir konuya dair olan bir atölyeye gidebilirsin ve bunun eğitimini bizzat alabilirsin. Eğer bunu yapma şansın yoksa şimdi sana önereceğim yol makul ve ulaşılabilir harika bir yol. Online hazırlanmış kurslara bakabilirsin. Çünkü bu tür kurslar hem maddi olarak çok daha avantajlıdır hem de online oldukları için birçok konuya dair çeşitlilik bulabilirsin. Ve tam burada bu konuda işine yarayabilecek olduğunu düşündüğüm ve aynı zamanda videonun sponsoru olan Boğaziçi Enstitüsü'nden sana bahsetmek istiyorum. Boğaziçi Enstitüsü'nde alanın uzmanları tarafından hazırlanmış birçok farklı konuda içerikler yer alıyor. Hadi birlikte keşfedelim. Mesela benim ilk dikkatimi çekenlerden biri etkili iletişim teknikleri eğitimi olmuştu ve bu ücretsiz bir eğitim ve bence çok güzel bir eğitim. Bununla beraber diyelim burada bir Excel eğitim var. Excel'i öğrenmeniz gerekiyor. Hem iş hayatında işinize yarayacak hem de belki de bireysel anlamda işinize yarayacak. Veya yeni bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Yine burada yer alıyor kursu veya ön muhasebe eğitimi almak istiyorsunuz ya da bambaşka bir konuda. Önerim açıklamadaki linkten girin, ücretsiz olanları deneyimleyin ve eğer hoşunuza giderse ondan sonra da hangi konuda gelişmek istiyorsunuz? Bakın burada onun bir kursu var mı? Mutlaka vardır çünkü çok fazla kursu var. Burayı keşfederken de ya ben acaba bunu öğrenebilir miyim? Bu çok ilginç bir konuya, alana benziyor diyebileceğiniz farklı kurslar da var. Bu eğitimlerden sertifika da alabiliyorsunuz. Bence bu oldukça güzel bir nokta. Her nerede olursanız olun bilgisayarınızla veya telefonunuzla bu şekilde kursları izleyebilmek, bunları öğrenebilmek ve kendinize kazandırabilmek oldukça güzel. Sadece videonun sponsoru oldukları için değil, aynı zamanda bahsettiğimiz konu üzerinde de size çok fazla şey kazandırabileceğini düşündüğüm için Boğaziçi Enstitüsü'nden size bahsetmek istedim. Duygusallığı sadece zihnimize ait bir mesele olarak görmememiz lazım. Yaşam tarzımız, beslenme tarzımız, alışkanlıklarımız, benliğimiz yani rasyonel biri mi yoksa duygusal bir birey mi olacağımızı şekillendiriyor. Bu yüzden yapmamız gereken önemli bir şey de mutlaka bir spor dalıyla uğraşmak. Ya ben yürüyüş yapıyorum demek bence gerçek anlamıyla spor yapıyorum demek değil. Bizi geliştirecek, zorlayacak bir spor dalıyla uğraşmamız gerekiyor. Elbette ki buradaki spor dalı sizin ilginize şekillenebilir. Eğer bir spor dalıyla fena olmayan bir şekilde ilgilenmeye başlarsanız değişimi sadece fiziksel olarak değil mental olarak da yaşayacaksınız, hissedeceksiniz. Zira spor yapmak tahmin ettiğinizden çok daha büyük bir katalizör. Bir yapbozun bir parçasını daha tamamlamaya çalışırken elindeki o parçayı yanlış bir şekilde boşluktaki yere koymaya çalıştığını düşün. Kaç kere denersen dene sonuç değişmeyecek. Ne yaparsan sonuç değişebilir ki? Bir an dur ve durumu analiz et.
Karşındaki sorun ne? Bunu neden yapamıyorsun ve bunu yapabilmek için neyi değiştirebilirsin? Gözüne çarpan yolu dene ve yine başarısız olursan yanıldığın noktaları ayıklayarak doğruya doğru yürü. Bu başarısızlık hissiyle sinirlenmekten veya üzülmekten çok daha iyi bir yol. Şu ana kadar anlattıklarım duygusal bir anla karşı karşıya gelmeden önce senin için bir nevi hazırlık olabilecek şeylerdi. Peki ya o an içinde ne yapmalısın? Çünkü şu bir gerçek ki günün sonunda kendini iyi geliştirmiş biri olsan dahi pratik olarak duygularını kontrol etme tecrüben yoksa öğrendiklerin işine yaramayacak. Bu yüzden zorluklarla parça parça karşı karşıya kalarak kendini sınamalısın. Hatalı olduğun noktaları bulmalı ve bir sonraki için daha iyi bir benlik oluşturmalısın. Az önce anlattığım yapboz örneğinde olduğu gibi duygusal kararlar ve bunlardan doğan pişmanlık ve hatalar söz konusu olduğunda bir proaktif mi yoksa bir reaktif kişilik mi olduğun önem kazanıyor. Kısaca özetlemek gerekirse proaktif insanlar sorunları önceden fark eden, inisiyatif alabilen ve önleyici adımlar atan kişilerdir. Öngörülü ve sorumluluk sahibidirler ve çözüm odaklıdırlar. Reaktif insanlarsa olayların gerçekleşmesini beklerler ve ardından tepki verirler. Sorunları önceden tahmin etme veya önleyici adımlar atmak konusunda daha az aktiftirler. Genellikle duruma tepki vermekle yetinirler. Kişiliğini reaktiften proaktife doğru yönlendirirken yapabileceğin en iyi durum karşılaştığın duygusal bir anda hızlı bir karar vermemek. Diyelim ki çok önemli duygusal bir an yaşandı. Herhangi bir olay. İşte o an hızlı bir şekilde tepki vermemelisin. Eğer bunu yapabilme şansın varsa bir müddet sonra tepki vermelisin. Belki birkaç gün sonra ya da belki de en azından birkaç saat sonra. Mesela çoğu yazar geceleri dünyanın en iyi kitabını yazdıklarını düşünürler. Sabahları uyanıp tekrar o kitaba baktıklarında ise tam tersini. Kendine söylenmek için bir limit koy. Farkında olmadan ne kadar çok şeyden şikayet ettiğini düşün. Şikayet ettiğin şeyleri düzeltmen için gereken iradeye sahip misin yoksa sadece söylenen kısmında mısın? Değiştiremeyeceğin şeyler için neden söyleniyorsun? Söylendiğin ve değiştirebileceğin şeyleri ise neden değiştirmiyorsun? Kısacası hiçbir anlamı olmayan duygusal ifadeler ve davranışlarını fark et ve bunları değiştir. Aslında tüm bu tepkiler seni duygusal insan yapmak konusunda da önemli bir rol oynuyor. Oysa ki karşılaştığın bir duruma karşı daha rasyonel, yani o durumu anlayabilmek, o durumun arka planını çözebilmek adına bir tepki vermeye çalışırsan o zaman daha rasyonel bir tepki vermiş olacaksın ve bu da senin o duygusal yanını kontrol edebilmeni sağlayacak. Günlük tutmaya ne dersin? Hissettiklerini ve düşüncelerini ara ara bir kağıda aktarmak fena bir çözüm değil. Özellikle daha rasyonel bir bireye dönüşme sürecinde geçmişte ne hatalar yaptığını anlamak ve gelişimini oradan takip etmek için bu harika bir yöntem. Bir yıl önce şunları hissediyordum ve bugün artık bunları hissetmiyorum. O an için içinde bulunduğum durum ne kadar çıkmaz gözüküyordu. Yani bir türlü o durumun içerisinden çıkabilecek bir yolu görmüyordum. Ama bir sene geçtikten sonra bakıyorum ki artık onu çözebilmişim ve ilerleyebilmişim. Demek ki bugün de karşılaşacağım bu sorun benim gelecekte çözebileceğim bir sorun olmalı. O gün neleri yaparak bu durumu çözebildim veya neleri yanlış yaptım? Bu seferse neleri doğru yapmalıyım ve tekrar aynı yolu kullanabilir miyim? Ve geçmişte onları çözebilmenin güveni içinde olduğu müddetçe bu sefer yeni sorunları çözebilmek adına da özgüvenli olacaksın. Ve bunları takip edebilmek için de günlük harika bir çözüm. Mutluluğunun tümüyle tek bir kaynağa bağlaman yapabileceğin en büyük hata. Seni mutlu eden ve diğer insanlardan bağımsız bir şeyler olmalı. Bir enstrüman çalmak mı? Bir hobi edinmek mi? Elbette. Yani şu an sayamayacağım, aklıma gelmeyen ama seni geliştiren ve aynı zamanda mutlu eden başka bir şey. Bu tümüyle seninle ilgili de olabilir. Bu sayede yaşamındaki bir şey seni çok fazla mutsuz ettiğinde seni mutlu edecek bir şeye sığınabilirsin ve denge oluşturabilirsin iç dünyan için. Çok önemli olan bir başka nokta da şu. Senin tükettiğin, izlediğin, dinlediğin şeyler neler? Hangi müzikleri dinliyorsun? Hangi filmleri izliyorsun? Hangi kitapları okuyorsun? Eğer sürekli hüzünlü, mutsuz edici veya bir şekilde senin duygusal tarafına hitap eden şeyleri dinliyor, izliyor, okuyorsan bu aslında seni daha da duygusal biri yapıyor. Örneğin hüzünlüsün, hüzünlü müzikler dinliyorsun. Kendinde, kendi açından şöyle düşünebilirsin. Diyebilirsin ki ben hüzünlü olduğum için bu müzikleri dinliyorum. Peki ya tam tersi düşünelim. Ya o müzikleri dinlediğin için hüzünlüysen o zaman o müzikleri bırakıp belki de seni daha iyi hissettirebilecek müziklere yönelmelisin. Bu demek değildir ki hiçbir zaman işte hüzünlü filmler, müzikler dinlemeyin. Evet dinleyebilirsiniz ama özellikle çok duygusal olduğunuz anlarda bunu yapmayın ve her zaman rasyonel bir pencereden onları izleyin, ele alın, dinleyin. Çok güzel sözleri var veya çok güzel bir kurgusu var filmin. Tamam, çok güzel ama onun senin duygularını kalıcı bir şekilde değiştirmesine müsaade etmemelisin. Unutma, duygularını kontrol etmek seni bir robot yapmayacak. Aksine gerçek hisler yaşayabilen bir insan yapacak. Ve inan böyle çok daha mutlu olacaksın. Çünkü hissettiğin duyguların gerçek olduğunu göreceksin. Duygularını kontrol edebilmenin söylediğim gibi en güçlü yolu düşüncelerini ve davranışlarının gerçek anlamlarını keşfedebilmek, bunları düzeltebilmek ve sonrasında da parça parça zorluklara maruz kalarak kendini tecrübe etmek. Kendini geliştirmek konusunda videoda bahsettiğim Boğaziçi Enstitüsü epey işine yarayacaktır. Linki aşağıda yer alıyor. Mutlaka bir göz atmanı öneririm. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.